O yüzden Kemal TikTok açıyor yarın.
Doğru. Doğru.
Ben bir şey söyleyeyim, o hani biliyorlar dedin ya, benim çok hani ünlüler tanıyor biliyorlar dedim, şeyi sorsana.
Neyi biliyorlar? He.
Gelecek arkadaşlar. O sorular da gelecek.
Ben çok ünlü biri
Ee, Enes abi ana o öyle bir şeyler ve spam döndü de bunu da sorar mısın diye. Tamam, onlar gelecek gelecek. Sakin ol. Onları çok sorulanlar arasına aldık zaten. Bekleyin. Sakin.
bir yerde çok ünlü biriyle yani Instagram'ı beş on milyon arası olan
Sakin.
Kemal'de bağlayacağız bu arada.
biriyle
Bekleyin ha.
Ha, aynen.
<laughs> yüz bin olursa Kemal de bağlıyorsun.
yüz bin olursa Kemal'in nerelerini bağlayacağız?
<laughs> Pipiden bağlıyormuş böyle.
Direkt diğer, diğer aparatları da çıkaracağız.
Orada şey var evet, Yusuf Yusuf değil de şey var.
Yusuf Yusuf.
Neyse.
O Yusuf şey işte oğlum, altında olan şu an.
Bu veriyor bir şey altta.
Şu an iki tane metal altında şöyle.
Evet evet, sağa sol yanak, sol yanak.
Biri sağ lobta, diğeri sol lobta.
Aynen öyle.
İkisini aynı loba koysan.
Olmuyor. Üst üste geliyorlar.
Cyber mı yazdı? Cyber demiş ki Antalya'da vatan bilgisayarın önünde anneme hükmet diye biri bağırmıştı iki yıl önce, hatırlıyor musun onu?
Ha o soru Instagram'a da gelmiş.
Cyber sen mi bağırdın lan anneme hükmet diye çocuğa?
Yalnız bana gelen soruda hükmet değil başka bir şey yazıyor.
Ne diyor?
Ben onu söyleyemem. Telaffuz edemem.
Ya hatırlamıyorum.
Nasıl telaffuz ediyorum? Rusça mı sordular abi?
Hatırlamıyorum öyle bir şey ama.
Ana, anasını bilmem ne yapsın diye demiş.
Ha, Enes abi anamı sik muhabbeti mi?
Aynen.
Çok kötü bir muhabbet değil mi ya?
O nereden çıktı lan? O senin mimin değil herhalde o.
Benim değil ya.
Şeylere bak.
Oho, şuralara bak. Bu konuda nasıl böyle?
Sen de bir hafif bir hafif bir istemişsin gibi. <laughs>
Çok edepsiz oldu ya. Bir kere istemiştim.
Ben dedim.
Bir kere ama çok fena.
<laughs> Tamam lan. Dur. Dur tamam. <laughs> Sakin.
Enes Batur bitiyor.
Ama öyle anlaşılmasın şimdi kötü kötü ya.
Oğlum bak canlı yayın şimdi, sonra katma tat dersin, atamayız amına koyayım.
Değil mi? Kesemiyorum.
Gitti
Aynen öyle.
Yok yok.
oğlum ne katı ya.
Şakasındayım. Bu iş e, kom- komik değil bunun makarasını yapılması.
Tabii canım, makarası.
Çünkü e, ne ol, ne anlama geldiğini bilmeyen insanlar da yapınca.
Tabii canım, işin böyle
Ha evet. Yani anneler kutsaldır arkadaşlar. O yüzden kimseye
<laughs> Kendisi istemiş ama yani.
böyle küfürleri sevmiyoruz.
kimse annesine küfür ettirmesin.
Kendisi istemiş.
Kendisi de en kötü şeydir yapabileceği yani.
Evet. Doğru.
Kendine olan saygınızı kaybetmeyin.
Aynen öyle. Artı biliyorum.
Bunu başlatan Hazreti Yasuo'ydu. Onu da Mustafa'nın da buradan.
Yasuo'ya burada. He, Yasuo mu başlattı onu?
Evet ya, geri zekalı ya. Ağzına sıçayım onu ya. O başlattı Twitch'te canlı yayında. O başlattı, sonra yürüdü gitti. Benimle bir alakası yok yani.
Mustafa'cığım e, az önceki kelimeyi tamamen Enes Batur kurdu, farkındasın.
<laughs> Burada şimdi kanalımı reportlama.
Ha ben söyle ben başkası hakkında konuşunca se- seni banlıyorlar mı?
Twitch'te öyle bir şey var ya. Tabii canım sıkıntıya girer de Mustafa'dan olmaz canım.
Ha okey.
Biz kendi aramızda o goy goy yaptığımız için.
Mustafa yapmaz onu ya.
Ama mesela Twitch'te şey yasak. Birine ithal kitle yönlendirerek bir şey demen yasak ya.
Şuna gidin küfür edin desem mesela sıkıntılı değil
Bu ne Kemal?
O, o anneler meyve tabağı abi.
mi?
Vallahi diyorum bu anneler meyve tabağı. Mesela ana bacı küfür gördü mü chat bunu atıyor. Anne meyve tabağı. Hani anneler meyve tabağı oldu falan diye.
Ya ana bacı küfür etmem ben hayatta.
Abi meyve tabağını nerelere Twitch çok garip bir yer ya vallahi. <laughs>
İbo abi sana ne oldu Allah aşkına ya? Sen iyi yaramadı bak sana, yemin ediyorum pro ya.
Oğlum bugün iki, iki senedir iki senedir İbrahim Bey bugünü şey yaptı ya. Bütün Enes Batur'u bitirecektik hani biz.
<laughs> İbo Bey bitti.
İbrahim, İbrahim abi çok bozdurmadı mı kendini?
<laughs> Aynen aynen sigarayı alıp elleri falan sıyırdı şöyle. <laughs>
Sigaram söndü.